Affetmem diyor.
Hı. Affetmeden buradan çıkmayız diyor.
Ama isterseniz siz gidin diyor.
Hı hı. Bana da öyle dedi.
Şey? Gidecek miyiz?
Yani Bora Bey siz dediniz ya, onlar kocaman insanlar kendi aralarında çözsünler dediniz ya.
Ha.
Hı hı.
Nasıl tüküreyim ben? <laughs> Öyle dedim ben, değil mi?
Hı hı. Öyle dediniz. Öyle dediniz. Gidecek miyiz?
Ben şimdi gideriz gitmesine de ben kuzenimi bırakamam. Ben kuzenimi bırakamam. Niye bırakamazsın diye sor bana.
Niye?
Selin deli. Selin deli, şimdi ne yapacağı belli olmaz. Sağ solu belli olmaz. Ben kuzenime bunu yapamam ben.
Selin niye deli oluyor şu an Bora Bey?
<laughs> Neden mi? Adam kaçırdı. Selin adam... Kuzenimi kaçırdı Selin benim. Deli değil de ne?
Ya Bora Bey ne kaçırması Selin'in eti ne budu ne? Ali Bey de istemem yan cebime koydurum yani şu an.
Ha sen şey diyorsun. Ali bile isteye mi geldi diyorsun? Selin kaçırmadı mı diyorsun yani?
Vallahi bilemiyorum şimdi günahlarını almak istemiyorum ama... Çünkü ikisi de duygularını çok yoğun yaşıyor.
Şimdi bilemiyorumlarla ben bu yola çıkamam. Ben gidemem yani, ben ihtimallerle bunu kuzenime yapamam. Kardeşim o benim.
Ha, evet yani gidiyor muyuz ya gitmiyor muyuz?
Gitmiyoruz.
Yerinde bir karar oldu, gitmeyelim. Yok şimdi ne yapacakları belli olmaz.
Tabii biz dönelim bir bakalım, soralım bakalım bir oda var mıymış, yok muymuş?
Kalmak lazım.
Tabii.
Ay aşkım inandılar mı sence?
Ya inandılar, inandılar tabii canım.
Ya.
Kesin inandılar. Onlar bizde kalacaklar bugün, görürsün bak.
Ama biraz zor olacak gibi duruyor.
Zor olacak deyince de işte çağrışım yaptı şu anda zihnim. Yerli yersiz. Geçen de böyle bir şey olmuştu ya hani baş başa kaldık hani şey de oldu oradan sonra da öpüşelim mi ya?
Ali.
Ha?
Sorulmasından hiç hoşlanmam. <laughs> Şapşal ya.
Şu perdeyi indiriversin şimdi ama.
Ay.
Evet.
Şahibe Hanım, merhabalar. Oda lazım mı diye sormuştunuz ya. Bize iki tane oda lazım.
Bir tane odamız var.
Bir tane mi var? Şahibe Hanım şaka mı yapıyorsunuz? Oteliniz bomboş yani. Nasıl oluyor bir tane var oda?
İncin top oynuyor.
Ben de neyi mi bileceksin oğlum? Büyük bir ilaç firması rezervasyon yaptı. Bütün odalarımı kapattı.
Olur mu oda? Ne yapalım bir oda? Olabilir mi böyle bir şey?
Yani Bora Bey fark etmez. Daha önce de oldu ya. Ne yapalım?
Diyorsun.
Yani kardeşliğimiz için.
Kardeşlerimiz için.
Bacı.
Bacın için.
Kardeşliğimiz için.
Tamam. Şahibe Hanım, biz istiyoruz. Biz o odayı istiyoruz.
Hah, bak arabası burada.
Kimi arıyorsun?
Belma teyzeyi tabii ki de ya. Bora'yı bulduk diye haber verelim. Kadıncağızın içi rahat etsin. Ay çekmiyor ki burada. Telefonunu ver.
Emredersiniz komutanım. Bak bana, bana bak. Verir misin?
Telefonunu verir misin Rüzgar?
Tabii ki. Tabii ki. Aa, benimki de Mortingale.
Of.
Zaten biz burada ne yapıyoruz anlamıyorum. Yani neden bu kaçırma olayı falan çok saçma yani. Niye buraya gelsinler ki? Neden?
Öğreneceğiz. Yürü. Yürü, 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 yürü.
Çok sağ olun Şaibeli Hanım.
Bakın burada kimler varmış.
Sizin ne işiniz var burada?
Ada seni kaçırmış, ortalık yanıyor abi. Ada?
Ada beni mi kaçırmış? Kim kimi kaçırmış? Siz nereden duyuyorsunuz böyle saçma sapan şeyleri ya?
Aa yok öyle bir şey ya. Selin Ali'yi kaçırdı.
Abi benim devrelerim yandı ya. Şunu baştan bir anlatabilir misin? Selin nasıl kaçırdı yani?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.